Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Ama neden beni göle yuvarlamadın ki?
Ah!
<laughs> Öksürmekten sesim kısılmış. Okyanusun dibinde aileme sesimi nasıl duyuracağım şimdi?
Bekle, hemen döneceğim. Sorun çözüldü.
Mabel, onlar havuz malzemesi. Kovulacağım.
Dipper, birine tutulmanın ne olduğunu bilmiyor musun sen? İçinden yaptığının yanlış olduğunu bilirsin ama o insan için her şeyi yaparsın değil mi?
Ah, Mermando'ya megafonu ver.
Teşekkürler Dip.
Mabel, senin gibi birini hiç tanımadım.
Ben de öyle. Birkaç zombi, cüce ve yakışıklı vampirleri saymazsak.
Vampirleri hatırlamıyorum.
Sana her şeyi anlatmıyorum. Evet Mermando. Sanırım sona geldik.
Pek değil. Bu var.
Aa, pekala, bu iğrenç.
<laughs> Bu ilk öpücüktü. Hey, aynı zamanda senin de ilk öpücüğündü.
Lütfen bu konuda bana sarma.
<laughs> Seni özleyeceğim Mermando.
Hoşça kal Mabel.
Doğru olanı yaptın Dipper.
Evet.
Bekle bekle. Son bir şey daha. Evet. Hep bunu yapmak istemişimdir.